Ya. Sefo ile başlayayım hadi. Era7 Spotify'da arkadaşlar, yani benim tarzım ne? Şimdi ona kötü veya iyi demem benim için yanlış olabileceğini düşündüm. Teşekkürler. Abi, bana göre kötü ama kötü şey anlamında değil. Anladınız siz beni. Hani oğlum Era 7'nin şarkısı? Ne? Snow. Era 7. Ne ya? Üzüleceksin mi? Murat Boz Era 7 Snow. Bu ne ya? Aa, bugün çıkmış harbi.
Bugün değil yarın, yarınla bir yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın.
Ekibe bakalım.
Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladın zamana beni. Görmeyeni yeni başladın, anlatınca ben kendimi. Üzüleceksin işte o zaman, boşa oyaladın zamana beni. Görmeyeni yeni başladın, anlatınca ben kendimi.
Era 7'nin girişini merak ettim. Mix anladım onun mix olduğunu ya.
Seni karşılıksız sevdiğimi.
Bugün değil yarın, yarınlarım yarım. Bugünlerde buluyorum kendimi sandalyesinde sarhoş halde bir barın.
Oğlum ne alaka ya?
Bileklerim ince, çiziklerim kalın. Bir yalan daha söyleme çünkü inanırım. Telefonum açık belki ararsın. Sen benim inandığım en güzel yalansın. Belki bir gün
Gülben Ergen'in olan güzeldi de bu bence olmamış pek.
anlarsın çok geç olmadan. Bu lanet kadar yazılmış alnıma daha doğmadan. Bakma ağladığıma, herkes koşar ışığına, ben koştum karanlığına. Bilsen neler düşündüm gözlerimi kapattığımda. Her gece
Sürpriz sana yanlış. Bak o güzeldi mesela. Bunu beğenmedim ya. Bugün ben büyük ihtimal bir şey beğenmeyeceğim gibi geldi. Bakalım.
Bize ekran açsana.
Uzi. Açayım kanka. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Uzi bence şu ara iyi, bayağı harbi.
Yeni albüm çok iyi.
Ya ben de seviyorum Uzi'nin şarkılarını falan. Hatta Unuttum falan hala dinliyorum deli gibi. Ama Uzi çok az üretmeye başladı. Eskisi gibi değil Uzi. Bak mesela bu albüm çok iyiydi Uzi'nin. Bu da güzeldi, unuttum. Ama bu ara fazla şarkı çıkarmıyor. Bir albüm çıkardı. Onun öncesinde bayağıdır yoktu. Bir de buna bakalım.
Parayı buldu. <laughs> Parayı buldu ya.
Bana senden kalan her şey yalan. Bir sen kal istedim bitsin param. Herkese tersin pistir ama kıyamam sana, ben olurum yanan. Tanıdığın günden beri ben aynıyım. Sen yoksun, ben var mıyım? Artık konuşmam, başa sarmayayım. Gidebilirsin, tutan olmayayım. Olmadım hiç değişen kişiden. İzlerim seni bıraktığım köşeden. Mutlu ol hep bu kalpten harbiden. Aklıma düştün uyandım aniden. Biz serseriler, kötü bahsedilen, sokak çocukları en az sevilen. Kaç ömür yakarım yollarına ama olmak istemem ben affedilen.
Baran'ın yeni şarkı şey yayın kapatma müziği bu.
Kızımız olacaktı senin kopyan. Adı gece benim dünyam. Öğrenecektik bir aile olmayı. Tam bu anlarda derler uyan. Sen İstanbul'un elit bir semtisin. Ben varoşların kaldırımından. Taşıyamadıysan söküp atacaksın. Ben sırtının bir kamburuyum lan. Senin için içtiğim son sigara. Kapa kapıyı, bakma bana. Yoksan ölür müyüm? Saçmalama, yaşadın mı hiç demezler mi bana? Sabrın sonu yok, bunu yalnız kalınca dinle. Sakın ağlama. Koptu uçurtmamın ipi derin
Evet, sözleri güzel de o yalan kısmı bir garip oldu ya.
gökyüzü kurtul geri bağlama.
Yalan. Baran bu şarkıyla harbi bir şurada ağlar gibi geldi. Jeff Redd. Bakalım.
Come on, let's go. Come on, let's do it. Come on, let's go. Out of control. Out of control.
Big, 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 big bad.
Come on, let's go. Out of control. Out of control.
Haş haş Marrakeş, tüf tüf motherfuck duman leş. Jeff Redd baba harbiden leş. Bottega çantamda var cash. Puta puta ria puta puta ria puta puta ria puta puta ria puta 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 puta.
Pong değil mi lan bu? Pong mu deniliyordu? Değil mi?
Puta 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 puta.
Out of control.
I'm the motherfucking boss, Big G, Rolls Royce, Big Man, Flip Money, Jeff Redd, Top Boys. Brr, brr, Ziggy, ziggy, zig zavar, brr.
Okay Şavdi go Bali. Burnum Salvador Dali. Çeten nerede lan hani?
Puta ria puta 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 puta.
Anlamadım ama CS kasa açarken dinleriz. Puta puta puta.
Okey şavdi go Bali. Burnum Salvador Dali. Çeten nerede lan hani? Go, go Bali. Big, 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 big bad.
Come on, let's do it. Come on, let's go. Out of control. Out of control.
Evet.
Yedim sırtını.
Nam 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 nam. Koşturup nam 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 nam.
Semtin ise dingo, nahırı olmuş ama bizde nakit bingo. Kilit vur prim yok, tansiyona kriko. Free all mermi değil trifo. Ayık ol sokağımda sorun yok. Çünkü ceplerinde para var, modifiye araba ve sürtükleri yalama. Memur amca gelip sakın üzerimi yarama. Gözlerime bak ayık mevzuları yalana. Ya batıp çıkar bebeler hani nedeni bu var o semte. Baba gücü modeli bu benim yeni görevim. Sokakta payı bölelim bu parça seri deli deli yeni gemi töreni. Şimdi gidip salak çocuklarla ya para kiri. Çünkü her köşe bizim bize zıt gelip giden görünmemiştir. O yüzden kendine gelip cüzdanını koy masaya ve ellerindedir hayatın. Hayırdır birader, he, siren sesine kulak ver. Ah, bilen bize beddua et, fark eder mi kardeşimize baban da kral der. Rüyamın peşindeyim, memurlarsa benim ünlü değilim ama emniyette gündemdeyim. Kafama tiz geziyorum dünden beri, öğrettiler küçük yaşlarımda ölmek nedir ya. Asım aramadayım,
Keskin diğer şarkıları daha güzel ya.
sanki Panama'dayım. Sen kaşarısın mahallenin, ben şehrin sokaklarıyım. Baba taramadayım, siyah arabadayım.
Bunu beğenmedim.
Gözlerim üstünden kanlı, sebep aramadayım. Asım aramadayım, sanki Panama'dayım. Sen kaşarısın mahallenin, ben şehrin sokaklarıyım. Baba taramadayım, siyah arabadayım. Gözlerim üstünden kanlı, sebep aramadayım.
Bu abi biri mi?
Ben bu abiyi tanımıyorum.
Bu kim?
Kimdir bu abi? Lan ne bileyim, chatte yazdılar amına koyayım ya.
Ben başa al bakayım bir. Kimden çıkmış ona bakayım.
Ya nasıl tanımıyorsun? Oğlum tanımıyorum amına koyayım. Tanıyamaz mıyım ya?
Kanka Ciro benim bir tek Mertens'in çocuğu Ciro'yu tanıyorum.
TikTokçu mu? Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum amına koyayım. Allah çarpsın bilmiyorum ya. Uzuyor amına koyayım bilmiyorum diye. Motive'yle feat'i var.
Suç ikimizde de var.
Tip olarak bilmiyorum.
Bir yandan sen ve bir yandan hayat, suç ikimizde de var.
Duymadım da valla. Şarkısını belki biliyorumdur bir tane ama tanımıyorum.
Birbirimize konuştuk ama hatırlayamadık, yani bir sonuç yok. Sen bazen var, bazen yok, bazen çok. Suç ikimizde de var, geçti seneler hala saygı yok. E zaten ben de aramıyorum, senden başkasına bakamıyorum. Senleyken nefes alamıyorum.
Alamıyorum.
Suç ikimizde de var. Açıldı yaram kapamıyorum. Senden neden hala kopamıyorum. Belki de kopmak istemiyorum. Yaralarımı koparıyorsun ama bittiyse bak bana.
Sercan yurt dışından yokmuş şarkı baba ya.
Gelemeyecek miyiz senle yan yana?
Şimdi hemen bakayım.
Dert olduk insanlara.
Gönder be bizim ya.
Konuşuyorsun ama seni anlayamıyorum.
Barakuş abi.
Kalbim vücuduma sığamıyordu ama ellerinle kontrol edebiliyordun. Çok garip hissediyorum, en yakınımın gözlerine bakamıyorum. Seni sevdiğim günlere say. Seni sevdiğim günlere say. Seni sevdiğim günlere say. Seni sevdiğim günlere say. Ah, labirent gibi kalp, o ağzından çıkan
Ya beyler ben hani öyle müzik kulağı ve şey yapan bir insan değilim de. Maymun adamım biliyorsunuz, her zaman basitten yanayımdır da. Abi bu sıralar niye adam akıllı bir şarkı çıkmıyor ya?
cümlelerin çoğu yalana sarıl seninle.
Vallahi ya ben bu da benlik değil yani. Hoşuma gitmedi yani. Ya şöyle bir şey de var bak mesela. Adamın sesi güzeldir. Okey, şarkı da güzeldir ama ben sanki bu şarkıyı bundan 20 kere önce de bir yerde dinlemiş gibi geliyor bana, anladınız mı?
Kanka bugün senin tanıdığın yabancı kimse yok.
Bak.
Cit var bir. Post Malone, Sexyy Red var.
Post Malone'u tanıdık bizim abi ya.
Ama I Ain't Coming Back. Morgan Wallen, Post Malone.
Kanka sen ona Spotify'da nereden Baby Gang varmış? Ne varmış? Ne yazdım amına koyayım ya. Hani oğlum adam en son 13 gün önceki şarkı mı? 13 gün önce.
Ben mesela bu abiyi de tanımıyorum ama büyük ihtimalle net bir tane şarkısını dinlemişizdir bunun.
Kanka dinlemişsindir.
Ne?
E Paris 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 O işte.
Ha, tamam biliyorum.
راسي عامر مشاكل،
İsim olarak bilmiyorum ki hiçbirinin amına koyayım. En Nesyri editinde görmüşümdür. <laughs>
راسي عامر مشاكل، سولو كان يجي في الليل وعيطوا لي البزنازة ضيعوني وانا
Hapiste değil miydi oğlum bu?
Bu abi nereli?
صغير. راسي عامر مشاكل، سولو كان يجي في الليل وعيطوا لي البزنازة ضيعوني وانا صغير.
Faslı. Sanırım.
راسي عامر مشاكل، جيبي خاوي ولكن قونا كاملين فقارة، ما عنديش باش نعيش. برشلونة ولا مدريد، لاعبين كورة في la street، ووالدينا حراقة، نسيت ال passé
Barcelona Madrid.
Nece bu şarkı?
ومليت.
Bilmiyorum, yemin ederim anlamadım.
Ben İtalyanca gibi gelmiyor.
كبر مرضي والدي
İspanyolca mı?
İspanyolca değil.
سادة بغاتني ولا ما بغيتش، قلبي سولو يا ماما، طارو انثى والخير.
Portekizce. Farsça. Ananı İtalyanca.
يا با d'amis يا pas de frères،
Herkes sallıyor bir şey kanka.
İtalyanca gelmiyor kulağa hiç.
c'est così allora guerre، e mi casa tu casa، بعدو مني العين. راسي عامر مشاكل، سولو كان يجي في الليل وعيطوا لي البزنازة
Ne Arapça diyor baksana oğlum. Harbi Arapça galiba.
Ha? Arapça.
ضيعوني وانا صغير. راسي عامر مشاكل، سولو كان يجي في الليل وعيطوا لي البزنازة ضيعوني.
Yani ama gitmedi.
Anlam
Anlamadım ya.
şey.
Ben bu ara yine ne dinliyorum deli gibi Sercan, biliyor musun?
Ne? NLE Choppa mı? Blueface NL Choppa Shut Flow mu?
Kanka hatırlıyor musun biz bu arabada giderken full bunu açıyorduk bunu.
Yeah.
Abi full bunu dinliyorum yine ya. Böyle loop'a falan girdi 3-4 kere.
Sen girişini mi? Girişini mi seviyorsun?
Girişi çok güzel.
Blueface baby. Yeah, I bitch I.
Sercan işte bunlar.
Who wants smoke?
Sercan 1, Sercan 2.
Burada 17 yaşında oğlum. Burada çok gençler.
Aa.
Blueface baby. Yeah. I.
Güzel ya, ben bu şarkıyı seviyorum ama harbiden.
Güzel oğlum şarkı.
Kanka bunun sevgilisi mi deliydi Blueface'in?
Chrisean Rock. Kanka bu adam hapse girdi. Chrisean Rock'ın dövmesini yüzüne yaptı Blueface.
Ha, bunu ayrılmadı mı?
Yüzünde sevgilisinin... Yok oğlum ayrılma, çocukları falan oldu.
Oha amına koyayım.
Tabii tabii. Ama hapiste şu an Blueface.
Allah Allah. Niye?
Ne bileyim birini vurmuştur bu amına kodum manyağı.
<laughs> Niye vurdu amına koyayım ya? Bak yine çıktı anasını sikeyim ya.
Kanka manyak bunlar, manyak manyak.
Kanka bunlar nereli? Bunlar nerenin gengi beyler?
Amerika büyük ihtimal şey falandır, Brooklyn'li falanlardır bilmiyorum. Ama bunlar sanırım Crips tayfadan.
Bu nerede? Nerede bunlar genel olarak gengler nerede oluyor mesela bunlar? Atalanta falan da mı var mesela? Şey, Future oradan bahsediyor galiba şarkılarında full.
Var var.
Atalanta mı bir şey diyordu amına koyayım.
Kanka
Aslında beyler bizim buraya girmemiz lazım. Adamlar gerçekten
Atalanta Trap yazsana.
şarkılarında söylüyor, harbiden oluyor yani harbiden bak. Atalanta Rap. Trabzonspor.
Bak dinle şimdi.
Hangisini açayım?
Aç herhangi bir şey aç.
We get nicknamed Little Atlanta. That's not funny to me.
Ne açtın orospu çocuğu herhangi bir şey açtın.
That's not funny.
Playlist açtın.
Ne açtım? Atalanta ne ama?
Playlist.
Atlanta değil miydi ya? <laughs> Ne açtım ya?
Atlanta, Atalanta.
Atalanta ne? Atalanta takım amına koyayım. He. Mesela bu.
Aç mesela. Aç mesela.
Kanka bu ne amına koyayım?
Aynen.
Ya siktir git, bu intro ne amına koyayım.
<chuckles>
And I cut all that nigga eyes.
Atalanta.
That nigga over with.
Beyler bir şey demeyin ha. Chat'i açıyorum, bir şey dersiniz yarrağı siz bak.
Nigga thought I was lacking walking
Be bu adamlar bir yerde bulur bizi.
Oğlum vallahi bak bunlar vuruyor beyler.
Bakalım Cennet
<laughs> Bunlara bir
down bleeding, nigga.
Mahallesi'nin
şey demeyin amına
This
yoluna diyoruz.
koyayım.
my hood, dickhead. No, I got some big shit.
Adam hapse girmiş diyor ya.
Extra bullets in my jumpsuit too. Walk around this bitch like Mega Man. That nigga free
Oha win amına.
Manyak oğlum bunlar, manyak.
TK. Nigga on blood, nigga. Yeah. Walking down bleeding with that stick. Extra bullets in my jumpsuit.
Baksana anlam yok.
I can't wait to let it hit. B12 walking down that.
Ne diyorsun amına koyayım? <laughs>
Ha en baştaki ne? En baştaki, en baştaki.
Değil mi? Aa benim adam.
Bu.
Ulan öldü bu da ya.
Bu da öldü.
Nigga, what? Lil Loaded and did it again. Yeah, bitch. Loaded and did it again.
Lil Loaded.
Hey. Yeah.
Bu şey işte chat, o Instagram o şeyi bildiniz Reels videosunu.
Glock Baby yazsana, Glock Baby. Abini öldürenler hakkında ne düşünüyorsun?
Abini ana orada şey diyor, anayı götünü sikeyim diyor.
İçim rahat. Nah. Give me your Glock, Glock Baby, Glock Baby.
Ne yazacağım lan?
İkinci, ikinci.
He.
İkinci, ikinci.
<laughs> Amına koyayım ya.
<chuckles>
Bebelak bebelak bebelak. Ha o da.
Bunlar manyak oğlum, bunlar manyak.
Bu eleman 17 yaşında öldü değil mi?
Hey,
Öyle dur bakayım mı?
Vallahi bilmiyorum.
Öyle bir şey öldü galiba.
Ben bu adamı keşfettiğimde ölmüştü kanka.
hey, hey, hey.
<laughs>
Keep me on the block, block, baby, block, baby. What? Keep me on the block, block, baby.
Evet. Yok 19'da ölmüş galiba.
Tamam ben 2019'da mı ölmüş?
Yok. 2010 21 yaşında ölmüş.
2019'da şarkı çıkmış.
Biz de ne salladık amına koyayım. Kaçta ölmüş oğlum bu?
Oğlum tam bu şarkıyı çıkarttı 2 yıl sonra ölmüş.
21 aynen.
2 yıl sürmüş.
Ana harbi.
32 shot Glock, baby, Glock, baby. What? 32 shot Glock, baby. Keep me on the block, block, baby, block, baby. What? Keep me on the block, block, baby.
Adam çocuğun 17 yaşında böyle sesi var 16 yaşında.
32 shot Glock, baby, Glock.
Oğlum ben geçen bir tane 40 bin dinlenen yurt dışındaki bir tane şarkıcı buldum, tamam mı? Ama ismini hiçbir şekilde bulamıyorum. Nasıl bir tarzda desem. Bunlar gibi bir de böyle adı neydi amına koyayım onun ya?
Neydi o elemanın adı ya?
Gang takılıyor. Gang mi takılıyorlar?
Gang takılıyor böyle. Ama gerçekten şarkıyı beğendim bu arada ha, biliyor musun? Şey falan yazıyorlar işte. Instagram'ına girdim çocuğun, şey diyorlar.
YouTube geçmişe bak diyorlar.
Yani kardeşim YouTube geçmiş siliniyor ki oğlum benim.
Ha.
Geçmişte yok. Ne diye?
Porno mu izliyor? Niye YouTube geçmişin kalıyor amına?
Hayır kanka ya, buraya açıyorum bir şeyler falan, ondan sonra şey yapıyorum, siliyorum onları.
Ha.
Ne yazsam nedir adı ya? Spotify'da bakabilir miyim buna? Yok, bunu da bakamam.
Lady Gaga diyorsan yumruk atarım ağzına bak.
Dinlediğim şarkıları açabiliyor, bulabiliyor muyum bir yerden? Lil Babu. Bu neydi ya?
Lil Babu mu kim oğlum? Lil Mabu mu?
Lil Mabu mu? Bu kim la? Bu değil oğlum. Adam 70 bin dinleniyor.
Bu değil oğlum.
Sen bana 15 milyon dinleyen adam. Ben onu bulmadan bu yayını kapatmam Seca.
Yarrağı yedik. Ben <laughs> story atmayayım.
<laughs>
Kanka ne olabilir ki? Yabancı mıydı?
Yabancıydı evet. Yok bu değil. Ama bu tarzda dinleniyordu işte. Ama elemanın hiç milyon dinlenen şarkısı yok, öyle söyleyeyim. Neydi ya?
Nasıl bir şeydi? Nasıl bir şeydi?
Spotify geçmişime nereden bakıyorum?
Bilmiyorum. Ana sayfaya gel bakayım. Bak aratma yerinin yanında ev simgesi var.
Ne bileyim orada geçer dedim de geçmedi.
Aş
Nerede buldun? Geçmişte mi buldun?
Instagram'ıma, adamın Instagram'ına bakmıştım, geçmişe girdim buldum.
Ha ya geçmişler önemli. Aç bakayım.
Sercan eleman bu.
Yara.
Bak eleman bu, tamam mı? Bak.
Bu kim oğlum?
Bak eleman bu.
109 takipçi.
Bu benim karşıma çıktı, tamam mı?
Tam dinle şarkısını dinleyeyim.
Açıyorum şarkısını.
Kanka yalvarırım şarkısını açar mısın? Hangisini çok iyi dedin çok merak ediyorum.
Bak iyi demedim. Potansiyel gördüm dedim kanka.
<laughs> Ya bak kanka potansiyel eşittir iyidir demek.
Tamam iyi, bana ben o şarkısını beğendim amına koyayım hadi.
Amaç çok merak ettim.
Kanka baksana adamın dinlediği şarkılara bak Seco. Bak adam bak 1 milyon izlenen dinlenen şarkısı yok elemanın. Hangisiydi ya? Bu değil.
Hangisi ki? Oğlum bunu hatırla bari.
Dur bu değil.
50 bin denmiş işte birinci şarkısı 6 gün önce.
Kanka onu da hatırlamıyorum. Yok 6 gün önce dinlemiş olsam çıkardı.
Kanka 500 bin
Bu da değil.
Mad Rapper bak
dinlenen bir tane şarkısı var, o yine çıkmış
Bu değil.
50 bindir, 50 bindir 60 bin olmuştur sen dinleyene kadar.
olabilir.
Mad Rappers.
Yok Club'da oluyordu.
Tamam o zaman sol en alttaki.
Bu da değil.
Kanka 500 binini açsana en sağ alttakini.
Bunu dinlemedim mesela, dinleyeyim.
Kanka yemin ederim Barış YTB'nin telefonla çekmiş klibi ya.
W.
<laughs>
Bu adam kesin iyi.
W man.
Yok ya bu adam iyi.
You got racks, huh?
Sercan olur mu bu adamla? Sen anlarsın bak bu tarz adamlardan.
Kanka adam şey sesi çok şeye çok benziyor. Ben biraz daha dinleyeyim.
Bad, huh? Oh, you fancy, huh? You got racks, huh? You pop tags, huh? Come throw it back, huh? K, I might hit New York and lean.
Sesi iyi değil mi adamın?
Kanka bu kime benziyor biliyor musun?
Kime?
Young Thug'la şey karışımı.
Ben ya bak hani ben bu adamın patlayacağını düşünüyorum.
Carti karışımı.
Bilmiyorum yani hani öyle bir hava aldım bu elemanda. Senin şarkın neydi amına koyayım?
Kanka
Ben hangisini dinledim onu da hatırlamıyorum. Anasını.
sesi güzel ama çok fazla
Bu. Çok mu alternatif var diyorsun?
çok benziyor. Evet yani çok benziyor.
Slide you put up that bag.
Farklı bir ses değil.
Slide you put up that, hold up, hold up. Slide you put up that bag. Slide you put up that bag. Slide you put up that bag.
Oğlum adlib'i bile Playboi Carti'nin adlib'i.
Slide you put up that bag. Slide you put up that bag. Fuck it, that big boy. I say.
Bu eleman 18 yaşındaymış galiba.
Ama iyi yani güzel. Harbi iyi yapmış. İyi benzemiş.
Kanka benim
Klipleri falan da fena değil bu arada.
Oh yeah, yeah. Oh yeah, I'm in this bitch. Oh, you bad, huh?
Eğlenceli yani.
Oh, you rich? Oh, you sad, huh? You want patties?
ananı sikeyim harbi <laughs> amına koyayım adamı bulduk, şarkıyı bulamıyoruz. 4 tane şarkı var, onu da bulamıyoruz amına koyayım ya. Sikeyim mi?
Just Landed olabilir mi?
Sikeyim böyle olayı.
Just Landed olabilir. Bak 50 bin kendine yemişsin.
Dur bu.
18.
Buddha, praying to God, but I don't pray to Buddha. Praying to God, but I don't pray to Buddha.
Bu da değil.
Praying to God.
Yani Just Landed bak. Geri gel Just Landed. İkinci.
Hangisi?
İkinci.
Şu.
Allah kahretmesin. <laughs>
Gel. Kanka elemanın boya bak amına koyayım.
Kanka Ali'den kısa.
Oğlum lan oğlum. Lan bu ne lan?
Oğlum adam Cadillac'tan kısa.
I'm trying to show you the world. I'm trying to show that you want me. I got rats on me. Man, rat, rat, rats on me.
Sercan gel biz bu çocuğu patlatak amına koyayım.
Eklesene çocuğu takip etsene Instagram'dan.
Always at y'all counting comedy just hit NYC.
He.
Damn, this shit crazy.
Mesela at. Appreciate it man.
This my dream. I'm living this shit brace.
Good drop man yaz.
Nice drop man.
I smoke dope.
Nice drop man.
I smoke gas.
Well done man.
Beni şey yaparsa, takip ederse söyleyeceğim size. Neyse arkadaşlar.
Tamam.
Ya elem buydu yani. Hani öyle bir olay yoktu, sadece anlık bir yakalamam lazım bu abi. Bu.
<laughs> It's crazy. Oh yeah. Oh, yeah. Facts. Oh yeah, I'm
Aa benim dediğim adam bu değil. Başladık değil mi yine?
E beni amı derdim. Bir tane sağdan çıkartırdım.
<laughs> Bir tane daha biri var. Onu açayım mı size? Dur.
Oğlum uykum geldi, ben kapat uyuyacağım.
Hayır. Hayır, hayır, yayın aç, yayın aç hadi.
<laughs> Oğlum dayanamayacağım, yayında ne yapacağım?
Ya hadi hadi yayında yap, bir şey yap ya.
Oğlum ne yapayım, sabah 3.30.
Tamam kanka bir şey yaparsın.
Oğlum ben bu adamı engelledim.
Dedim alamı ne? Titredi eli düştü dopamine.
Bu adamı engelledim.
Metamfetamin.
O neydi? O neydi?
Sen Allah'ıma Bitch'i dinledin mi?
O ne ya?
Travis Scott'la Sheck West'in şarkısı yeni.
Ben onu beğenmedim ama editlerde güzel şarkı olmuş. Onu söyleyeyim, öyle söyleyeyim yani.
Oğlum çok dinledikçe güzel oluyor. Çok fazla dinledim ben. Çok güzel olmaya başladı.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Nakaratı çok hoşuma gidiyor.
Gel bu çocuk win or lose.
I love my bitch.
Win or lose.
Bu çocuk yapılanı yapmış ve tutturmuş. Bu kadar basit. Mantıklı.
Ne diyorsun? Patlar mı?
Patlar bir gecede bataryalar.
Hadi bakalım. Ya açtın mı yayın?
Yok açmadım.
Bunun acaba. Vallahi billahi hocam.
Seni izleyeceğim yayında.
La Eray 3 robe atsana. O kim ya?
3 Robin'e Rob 49 var. 49.
Ben arkadaşlar gidiyorum artık. Sercan'ı da açtırın. Sercan'ı da Allah'ın az. Bu dedi malamine.
Abi o 33 arkadaşını açtıracaklar şimdi bana bak. Abi şu çocuğa baksana deyip arkadaşını açtıracaklar.
<laughs> Bunu da anlasanız harbi.
<laughs> Ben bunu biliyorum ya. Müzikleyince böyle oluyor.
Sercan hadi sana gönderiyorum ben.